bir Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz. Anladıklarımız, hüzünlendiklerimiz, keyiflendiklerimiz. Dergipark'ın dokuz yedi iki bin on sekiz tarihli Araştırma-İnceleme makalesi Giriş bölümündeki ifade ilgimizi çekti. Şöyle diyordu. Bu makalenin yazılmasındaki amaç, Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri arasında imzalanan bir Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz tarihli ticaret antlaşması hakkında herhangi bir çalışmanın yapılmamış olmasıdır. Ayrıca antlaşma maddeleri ile ilgili de yeterli bir değerlendirme bulunmamaktadır. Bu durum antlaşma hakkında yanlış algılamalara sebep olmaktadır. Osmanlı-Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri bin yedi yüz seksen üçten itibaren başladı. İki devlet arasında çeşitli ticari anlaşmalar imzalandı. İzmir bu bağlamda önemli bir merkez oldu. E, bu durum Birinci Dünya Savaşı'na kadar e, devam etti. bin dokuz yüz on yedide kesintiye uğradı. Milli Mücadele döneminde Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'yi yakından takip etti. bin dokuz yüz yirmi üçte imzalanan Lozan Barış Antlaşması sonrasında iki ülke arasındaki ilişkiler devam etti. bir Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihli Ticaret ve Seyr-ü Sefain e, Antlaşması imzalandı. Atatürk'ün ölümünden sonra bu ilişkiler yine devam etti. bir Nisan bin dokuz yüz otuz dokuzda en ziyade ve müsaadeye mazhar millet muamelesi kaydı ile Amerika Birleşik Devletleri ile özel içerikte yeni bir ticaret antlaşması daha imzalandı. Teknik bir ifadedir. En ziyade müsaadeye mazhar millet e, muamelesi, yani e, Türkiye'nin iş yaptığı diğer devletlerle ilişkilerinde olabilen en iyi şartlara her halükarda yeni bir anlaşma yapmaya gerek duymadan Amerika sahip olacaktır demektir. Devam edelim. Cumhuriyet Gazetesi başyazarı Yunus Nadi bu anlaşmayla ilgili şu değerlendirmeyi yaptı.
Bunun gibi anlaşmalar emperyalist devletlerin küresel ekonomi üzerinde oluşturmaya çalıştıkları birer kontrol mekanizmasıdır. Nitekim bu ticaret antlaşması gelecek yıllarda Türkiye Cumhuriyeti hükümetleri için bir dönüm noktası oldu. Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde geçen on beş yıl boyunca uygulanan tam bağımsızlık ilkesi bu anlaşmayla terk edilmişti. Atatürk araştırmacısı Metin Aydoğan yeni dönemi şöyle tanımlıyor. Devrimlerden geriye dönüş başladı. Bu konuda e, video sunumlarını, konferanslarını e, ilgili linkte bulabilirsiniz. Yeni dönemde Amerika ile e, ekonomik işbirliği adı altında aslında dışa bağımlı ülke kalkınma politikasına e, karar verilmiştir. Zamanın hükümet yetkilileri bu kararı alırken e, ülkenin daha hızlı ve daha kolay e, kalkınmasını istemiş olmalı. Ama bu kararların doğru olmadığı uygulamadan da anlaşıldı. Sonuçta ülke ihtiyaçlarını karşılamak için Ar-Ge ve yeni üretim yapmak yerine e, hazır olanı dışarıdan satın almak, bunun için kredi kullanmak yöntemi tercih edildi. Ardından zamanla buna alışıldı ya da mecbur kalındı. Örneğin uçak ya da hava ve kara taşıtlarının özde yerli imalatı yasaklandı. Demiryolu yatırımları önemsenmedi. Diğer yanda ülkenin dış ticaret açığı giderek artıyordu. Montaja dayalı sanayi ürünleri dünya piyasalarında rekabet edemedi. Etse bile yeterli kazanç sağlanamadı. Özetle geçen seksen dört yıl boyunca ülke halkı iyi ve kötü zamanları yaşadı. Sonuçta çok sıkıntılı olan bugünlere gelindi. Başa gelen tüm hükümetler aynı veya benzer politikaları sanayi, tarım, madencilik, sosyal işler, eğitim, savunma, sağlık, ulaşım, finans alanlarında sürdürmek zorunda kaldılar.
Amerikalıların e, önerilerini dikkate alıp ve anlaşma koşullarına tabi olup siyasi, ekonomik ve sosyal kararlar alındı. Ve bu kararlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçerek yas- yasallaştı. Bu gerçektir. bir Nisan bin dokuz yüz otuz sekiz e, tarihi Türk toplumunun adeta bir makus talihidir. Yani e, memlekette işlerin terse düştüğü, bir türlü düz gitmediği, uğursuz ve kötü bir e, talihtir. Bugüne kadar geçen seksen dört yıl hiçbir e, hükümet makus talihimizi yenemedi. Bu da gerçektir. Nitekim bir Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz Ticaret Antlaşması'ndan sonra Amerika ile başka anlaşmalar da yapıldı. Nazım Hikmet'in dediği gibi Amerika Birleşik Devletleri'ni davet etmiştik. O artık evimizin içindeydi. Biz evimizi yönetirken o etkin ve etkiliydi. Bu konuda eh, radyo röportajını burada dinleyebilirsiniz. bir Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz'dan sonra yapılan e, anlaşmalar özetle şunlardır. Marshall Planı, e, Fulbright Eğitim Komisyonu, I M F ve Dünya Bankası anlaşmaları ile ilişkiler daha karmaşık hale geldi. Halbuki bu anlaşmalardan daha iyi istifade edilebilirdi. Devletin ve ulusun dünyada yalnızlaşması olamazdı. Hükümetlerin de özel kuruluşlar gibi vatandaşların menfaatlerini korumak için akla ve bilime dayalı düşünerek öz iradeleri ile diğer ülke hükümetleriyle şüphesiz anlaşma yapmaları gerekirdi. Bugün yaşadığımız koşulların nedenlerini anlamak için zaman çizgisinde geriye doğru giderek olayların kaynağında bu anlaşma ile karşılaşmamız çok mümkündür. Ya da daha doğrusu Osmanlı Devleti'nin tarih sahnesinden fiilen çekildiği otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz'den bugüne gelirken yaşanmış zamanları dikkatlice incelersek, yaptığımız doğru ve yanlış işleri kolayca anlayabiliriz. Ders almamız için bu gereklidir.
Hala merak ediyoruz. Böyle ağır koşullarda bir Nisan bin dokuz yüz otuz dokuz ticaret antlaşmasını yapmak için hükümetin baş edemediği sıkıntılar ve zorluklar neydi? Mustafa Kemal Atatürk hasta yatağındayken bile etrafını ısrarla uyardı. Güçlü devletlerle kesinlikle ittifaklar yapmayın. Maalesef Mustafa Kemal Atatürk'ün vefatından sadece dört buçuk ay sonra e, yeni gelen hükümet Amerika Birleşik Devletleri ile böyle bir anlaşmayı istekli olarak yaptı. Bu vesileyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Osmanlı Sultanı ikinci. Mahmut, saraya isyan eden Mısır eyaletinin valisi Kavalalı Mehmet Ali Paşa'ya karşı zorda kalmıştı. Bunun üzerine Osmanlı İngiltere'den e, askeri ve siyasi yardım istedi. Karşılığında zorunlu olarak Balta Limanı Ticaret Konvansiyonu koşullarını kabul etti. on altı Ağustos bin dokuz yüz otuz sekiz. Çok önemli kapitülasyonlar mecburen İngiltere'ye verildi. Bu tarihi olayı Osmanlı'nın makus talihi olarak değerlendiriyoruz. Sonraki zamanlarda Osmanlı'nın işleri hep kötüye doğru gitti. Nitekim tam seksen yıl sonra otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanan Mondros Mütarekesi ile Osmanlı İmparatorluğu tarih sahnesinden fiilen çekildi. Osmanlı'nın son seksen yılı konulu elli altı bölüm içeren video sunumlarımızı izleyebilirsiniz. Link burada verilmiştir. Tarihteki kötü olaylar tekrarlanacak mı? Bilinmez. Gelecekte olacak olanlar ancak doğru tahmin edilebilir. Zihinlerde e, sürü psikolojisi devreye girerse, bu durumda bir inanca, bir fikre veya trende bağlı olarak olumsuz bir ön yargıya olan ilginin arttığı kötü olaylar dizini ortaya çıkabilir. Buna karşılık insanlar toplum bilinciyle davranırsa gerçek olanı fark edip yalanlardan ayırt edebilir. Ve yararlar ve doğrular için insanlar toplu halde iyi niyetle ve doğru önder takımıyla harekete geçerek kötülükleri def edebilir. Böylece başımız daha fazla derde girmez.
Keyifli ve sağlıklı çok zamanlarımız olsun. Ali Ara iki bin on beş, on sekiz Temmuz iki bin yirmi üç. Teşekkür ediyorum.